Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, manevi yolumuza nasıl insap ettim? otuzuncu bölümden devam edelim inşallah. Bu bölümde Afyonkarahisar'a taşınmamızla ilgili olacaktır inşallah. Manisa'da bir buçuk yıl görev yaptıktan sonra Nisan bin dokuz yüz seksen dört yılının Nisan ayının sonlarına doğru memuriyetten istifa edip Afyonkarahisar'a yerleştik. Bu nereden icap etti? Rahmetli kayınpederim Hacı Şerif Ahmet Danışman, Afyon'un tanınmış tüccarlarından, tacirlerinden idi. Fakat kendisi oldukça hastaydı yani yatıyordu. Evden dışarı çıkamıyordu. Kız verirken bana şöyle bir şart koşmuştu. İnşallah Afyon'a gelip memuriyetten istifade, istifa edersiniz. Afyon'a gelip yerleşirsiniz. Ben size burada ticareti öğretirim. Beraber burada ticaret yaparız şartıyla kızını bana vermişti. Ben de olur diye düşünmüştüm. Fakat şöyle bir durum oldu. Rahmetli kayınpederim Ocak, yirmi beş Ocak bin dokuz yüz seksen dörtte vefat etti. Ben daha o zaman Manisa'da memur idim. Tabii kayınpederim vefat edince bize de teklif kayınvalidem tarafından Afyon'a gelip ticari işleri yürütmemiz tavsiye edildi. Fakir de istifa ettim. Nisan bin dokuz yüz seksen dörtte Afyonkarahisar'a yerleştik. Rahmetli kayınpederim zahire işiyle ilgileniyordu. Nohuttur, fasulyedir, haşhaştır. Tabi haşhaş üç çeşit, beyaz haşhaş, mavi haşhaştır. Bunlarla ilgileniyordu. Fakat rahmetli kayınpederim aşık bir adamdı. Sabahlara kadar uyumayan, sürekli kitap okuyan, Resulullah Efendimiz'in hayatını okuyan, gözü yaşlı bir, ya aşık bir adamdı. Ulemayı çok severdi, din adamlarını. Af-, Afyonkarahisar Müftüsü Celal Yıldırım Hoca'nın çok samimi arkadaşıydı kayınpederim. Çok yedirmesini, içini, içirmesini çok severdi. Sa-, sahavetli bir insandı. Ya kazandığının çoğunu hacılara, hocalara, fakir fukaraya yedirirdi. Öyle bir insandı. Afyonkarahisar'daki imamlar, müezzinler her gün evine gelirler. Onları yedirir, içirir, onlara dua ettirirdi. Öyle bir kişiydi. Sonra yine Afyon Sami Efendi Üstadımızın Afyonkarahisar vazifelisi Hafız İsmail Bayram Hoca Efendi. İsmail Bayram Hoca Efendi Afyonkarahisar'ın İscehisar ilçesinden, oradan Afyonkarahisar Ayaktekke Camisi emekli İmam Hatibi.
Kayınpederimle çok samimi araları, iyi, çok iyi arkadaşlar. Sürekli olarak kayınpederimin evine gelir. Afyon vazifelisi Sami Efendi Üstadımızın Afyon vazifelisi İsmail Bayram Hoca Efendi sürekli kayınpederimin evine gelir. Orada birlikte yer içerlermiş. Bir aile dostu imişler. Tabii biz de ticaret için Afyon'a geldik. Kayınpederim vefat edince Afyon'da da bir buçuk yıl kadar kaldık. Yani Manisa'da kaldığımız kadar bir buçuk yıl kadar kaldık. Maalesef ticari işlerimiz yürümedi. Neden yürümedi? Birincisi fakir, tabii biz memur çocuğuyuz. Hiç hayatımızda ticarette iştigal etmedik birincisi. İkincisi, yani her ne kadar kökümüz Afyonkarahisarlı olsa da çevreyi fazla tanımıyorduk. Üçüncüsü de tabii şey, bir vasıtamız falan yoktu yani, bir pick-up'tır şeydir mal toplamak için. Rahmetli kayınpederim mavi haşhaştan çok büyük paralar kazanmış bir sene önce falan. Biz de tabii mavi haşhaştan Libya'ya ithal ediliyormuş. Boya işlerine falan kullanıyormuş. Tabii onları sonradan öğrendik. Yani onun aldığı fiyattan yarı, yarı fiyatına bol miktarda mavi haşhaş aldık, fasulye aldık, şey aldık. Fakat bir anda fiyatlar düştü. Bir anda fiyatlar düşünce bizim mallar elimizde kaldı. Maalesef ticaret hayatımız daha başlamadan orada sona ermiş oldu. Ticari hayatımız sona erdi fakat şimdi esas kazancımız manevi hayatta oldu tabii. Orada İsmail Bayram hocamızla tanışmamız, onunla teşviki mesailerimiz oldu. Onu inşallah önümüzdeki sohbette anlatmaya çalışayım. Ve ahir da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin.